Hoş geldiniz dostlar. Karşınızda Border Officer. Evet, yıkılmış, dökülmüş, hastalıklarla dolu bir ülkeyi kurtarmaya çalışacağız. Sınır görevlisi olarak ülkeyi kalkındırmaya çalışacağız abi. Ev. Oğlum bu nasıl bir ev lan? Hı? Hanım? Bura ne böyle? Bu, bu nasıl bir ev? Lan üç beş kuruş bir şey atar insan çevreye, bir şeyler yapar. Uykuyla vakit harcayamam diyor. Bu kim lan? Koy. <laughs> Bu da kral gibi oturmuş, kraliçe gibi oturmuş, etrafa bakıyorlar. Oğlum sen kimsin? Amca mı? Oğlum ben sana demedim mi lan o bara takılma diye? He? Ben sana gitmeyeceksin demedim mi? Allah cezanı vermiş işte senin. Oğlum. Oğlum sen bana surat yapma bari ya. Sağlıklı bak. Bu da sağlıklı. Bu da öküz gibi, öküz öküz. Şuna bak ya. Hepsi sağlıklı abi. Hanım sen sağlıklı mısın? He. İyi, güzel. Sınır geçişi açıldı. Bundan böyle Stavroska'ya dışarıdan erişebilir. Heh. İyi bok yediniz abi. Mektup. Sözleşme. Sınır kapısını açmaya karar verdiğimizi biliyorsun. Ve burada insanlara yeni işler sunuyoruz. Oğlum iş mi var burada? Ölüyoruz lan açlıktan. Çekiliş Mart ayında açıklandı. Adın listede çıktı. Tebrikler, artık bir işim var. Mektubu geç gönderdiğimiz için özür dileriz. Size özel bir araba ayarladık. Evi zaten biliyorsun. Zaten taşındınız. Bu da otobüs servisi var. Lütfen sözleşmeyi imzala. Hemen imzalayayım abi. Ah. <laughs> Güzel abi. Ya tüp müp. Az gaz bir şeyler çağırın. Bu nasıl bir kapı arkadaş? Vay be. Servis falan da var. Arabada vermişler. Biz arabadan geze geze gidelim abi. Biraz stres atarız ya. Evde durmaktan sıkıldım. Ana. Oğlum bunun şeyi yok. Aküsü. Oh. Şirket sağ olsun ya. Şirket seviyor bizi abi.
Lan! Oğlum şirket arabasına bir şey olmasın var ya. Harcarlar beni, harcarlar. Güzel olmuş lan araba sürmesi. Bu ne lan böyle? Oğlum siz ne ayaksınız lan? Ana! Lan Rıfkı? İsmet? Oğlum siz ne hale düştünüz burada? At yarışı mat yarışı, yazı tura. Allah belanızı vermesin. Oğlum ben kaç yaşındayım lan? Boyum niye bu kadar kısa benim? Abicim siz ne yediniz böyle anlamıyorum ki. Neyse kapat abi. Bunlar bana hiç bakmıyorlar. Sinirlenmişler. İş yok herhalde. Bu ne? Bu da benzin istasyonu. Oğlum hepinizi silip süpüreceğim lan burada. Kumar mumar istemiyorum. Ulan burada bir tek araba bende mi var arkadaş? Ah ulan ah, dağlarımıza bak be. Memleket işte abi. Kalkındıracağım ben burayı. Zengin olacaksınız oğlum. Toprağın kokusuna bak be.
Oğlum ilk günden işe geç kalmayalım, sıkıntı çıkmasın. Burada da benzin istasyonu var hacı. Vallahi yakıt akıyor şeyde, ülkede. Yakıt problemi yok herhalde ya. Geldik hacı. Bu da şey galiba, patronun arabası. <laughs> Patronun arabası bilmiyorum abi, o da gitmiş. Oo, sınır askeri. Adamlar ciddi hacı. Bu ne oğlum? Lan burada klima yok abi, ben klimasız çalışmam. Oğlum pencere falan takaydınız. Oho. Ana. Oğlum bilgisayara bak. Bilgisayara bak lan. Çok seviyorum lan ben bu şeyleri kullanmayı böyle. Eski bilgisayar. Girebiliyoruz mu içeri? <laughs> Bu geçmişte konuştuğum şeyler. Tutorial. Gelen herkesin belgelerine dikkatlice bakın. Geçip geçmeyeceğine karar ver. Sonra pasaportu damgala. Yanlışlıkla bir damga basarsanız tekrar basabilirsiniz. Hmm. Bazı insanlar mal kaçakçı yapıyor. Bunların Sparkskaya'ya gelmeleri yasaktır. Birisi giriş yaptığında alarm çalmaya başlar. Alarm seviyesi kutuyu açma yetkiniz var. Dolabı açıp silah almalısın. Mermiyi doldurmayı unutma. Hmm. Ha, harita da var burada. Strasnoskaya sınırını geçmek isteyen herkesin giriş izni ihtiyaç. Pasaportta sahtecilik nedeniyle bilmem ne bilmem ne. Bu örnek var abi. Diplomatların diplomat giriş iznine ve giriş pasaportuna ihtiyacı var. Oğlum buraya diplomat gelse ne olur, gelmese ne olur?
<laughs> Ha, silah burada. Red damgası, onay damgası. Gel babacım gel. Gel sen böyle. Ver bakayım. Oğlum bak insan gibi at. Tamam mı? İnsan gibi at şunları. Şimdi buradan bir karşılaştırma yapalım sana. Güzel. Erkek misin? Ha, onu boş ver şimdi ya. Doğum tarihine bakalım. Aha. Hacı doğum tarihin uymuyor. Ve amacım da seni ilgilendirmez diyor bak burada. Demek ki hı, dayısın sen. Sen dayısın. Nerede lan rap damgası? Sana full red damgası abi. Ah. Red. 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 Gerizekalı. Ah. Ah. Defol git şimdi. Al. Görmeyeyim bir daha seni burada. Alma lan bunları buraya. Dalga geçiyor benden ya. Next. <coughs> Oğlum bak daha kahvaltı yapmadım. Sinirliyim tamam mı? Sen efendi birine benziyorsun. Gel bakayım. Oğlum dalga mı geçiyorsun benden? Bili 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 bili. Mail. Tamam bu da uydu. Phobos No diye bir yer abi. Phobos No diye bir yer var mı la? Yok abi. Sana da red abi. Ah. Böyle bir şey yok ya. Hepsi dalga geçiyor arkadaş. Ah bu çiftçi ya, her halinden belli. Memleketimin insanı. Bunda yalan olmaz hacı. Bu ne oğlum?
Beni geçirirsen sana öderim diyor lan. Bir dakika, kaçırdım lan muhabbeti. Lütfen girmeme izin ver. Giriş iznini çaldım. Burada çok fazla çalmak var. Dikkat etmelisin. Ben sadece basit bir çiftçiyim. Beni geçersen sana öderim dostum. <laughs> O işler öyle olmuyor bebeğim ya. Sana red kardeşim. Hatta sana double red. Ne lan burası? He? Çocuk parkı mı? Al. Pislik. Çaldım diyor bir de. Dürüst adam ya, en azından söylüyor. Oğlum kimseyi almadık ki. <coughs> Ay it ablacım benim be. Sen çok delikanlı bir ablaya benziyorsun.
Mama.
Ver bakayım. Bu ne numarası lan?
Huh?
Pasaport numarası.
Mama.
Buna nereden bakacağız ha? Tamam. Name okunuyor. Bu nasıl bir isim ablacım ya? Tamam. Tamam uydu. Ülken neresi senin kardeşim? Yeloshi. Yeleşi. Burada Yeleşi yazıyor abi. Gene kontrol edelim hacı. Tamam doğru. Ben gerizekalı olduğum için okuyamadım. Kusura bakma ablacığım, dur. Basıyorum. Red basa basa artık bir tek onu kullandım. Ah, al bakayım. Pasaporta... <laughs> Neyse ya, bir şey demeyeceğim. Ah. Al bunu da. Sana geçiş işini izni veriyorum. Telefon numaramı da yazdım arkasına. Next. Bir şey dedim lan orada. Acele mi edin dedim. <laughs> Oo.
Mama.
Bakalım nelerim varmış. Malikova bilmem ne. Evet. Uydu. Kardeşim niye uymuyor? Bir dakika. Tamam, bu da uydu. İş için gelmiş hacı. Tarih, o da uydu. İş için geldim diyor abi.
Bu nereliydi acı? Krasnonyev. Tamam. Mülkiye de şehir de uyuyor abi. Sen ne diyorsun ya? Çalış, bana etrafı göstermek ister misin? İçeride iyi bir yer biliyor musun? Tamam, orada da iş için yazıyor zaten. Bu saf ya. Bunu gönder gitsin abi. Ah. Al canım. <coughs> E ne oldu acı? Niye kimse gelmiyor la? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benden ya? Oyun bug'a mı girdi? Anlamıyorum ki. Oğlum sırada kavga mı çıktı? Ne oldu lan? Anla. Ne oluyor lan? Oğlum bir şey oldu. Anlamadım ki. Dur kap. Şu bilgisayarı bir kapatayım ya. Lanet olsun ya. Oyun bug'a girdi acı. Aynen. Oyun bug'a girdi.
Neyse dostlarım, yani oyun şu anda erken erişimde. Hani bence oyunun tam sürümünü bekleyin. Güzel bir oyun olacak gibi görünüyor. Yani şu anda alınacak gibi değil oyun. O yüzden yapacak bir şey yok. Bakın zaten şeye girdi. Bug'a girdi oyun yani. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Yani görüşmek üzere. Hoşça kalın.